Bünyanımızın başlıca problemi iş, aş, ekmek sahasının yeterince bulunmaması. Sadece Bünyan değil, bölgemizdeki Pınarbaşı, Sarıoğlan, Akkışla, Tomarza maalesef yeterli iş sahasının bulunmamasından kaynaklı günden güne göç vermekte, günden güne erimekte. Kayseri merkezde ve batısında bulunan organize sanayi bölgeleri bu bölgelerde nüfusu arttırmakta ve insan sirkülasyonunu canlı şekilde yaşatmaktayken bizim ilçelerimiz, özellikle Kayseri'nin doğusunda kalan ilçeler yatırım alanlarının, sanayi kuruluşlarının olmamasından kaynaklı maalesef ekonomik çöküntüye maruz kalmakta. Ben bugün buradan ilgili yetkililere bir çağrıda bulunmak istiyorum. Bünyan'a bir organize sanayi kurulması, Bünyan'ın biraz önce bahsettiğim Pınarbaşı, Sarı, Sarıoğlan, Akkışla ve Tomarza üçgeninde bütün bu ilçelerimize hemen hemen aynı uzaklıkta bulunmasından kaynaklı bölge nüfusuna ve bölge ekonomisine ciddi katkı sağlayacaktır. Bölgede sanayi kuruluşlarının olmaması gençlerimizi iş aramak için mecburen Kayseri'ye göç etmeye zorlamakta. Kayseri'ye göç etme durumunda olanlarsa köylerini, hatta tarlalarını hayvancılıkla uğraşanlar ahırlarını terk etmek zorunda kalmakta. Biz bölgede kurulacak bir sanayi kuruluşunun yeniden ilçe merkezlerini, köylerimizi canlandıracağını, bunun aynı zamanda bu sanayi kuruluşlarında çalışan gençlerimizin ek faaliyetlerini kimden, annelerinden, atalarından öğrendikleri hayvancılık ve tarımsal faaliyetleri bölgelerinde, oturdukları ana ata ocaklarında yapmaları için de bir fırsat sağlayacaktır. Ben bunu sadece İYİ Parti'nin ilçe başkanı ve Büyükşehir Meclis Üyesi olarak ifade etmiyorum. Bünyan'ın, doğudaki bütün ilçelerimizin bir evladı olarak ifade ediyorum. Ve konunun sadece İYİ Parti meselesi olmadığını, bütün partilerin, bütün sivil toplum kuruluşlarının ve ilgili odaların, kuruluşların bu konuda adeta bir seferberlik içine girmesinin bölgenin kurtuluşu için şart olduğunu düşünüyorum. Eğer bölgemizde yeniden nüfus kalkınmasını istiyorsak, eğer bölgemizde geçmişte olduğu gibi bir Sümerbank tecrübesini bu sefer organize sanayi kuruluşlarıyla yaşatmak istiyorsak, bu konuda hepimiz el ele vermeliyiz. A partisi, B partisi, C partisi demeden bu sorumluluğu üstlenip bölge halkının geleceğini kurtarmalıyız. Terk edilmiş okullar, terk edilmiş köyler maalesef ilçelerimizin, Kayseri'nin doğusunun kaderi haline geldi. Bu kaderi değiştirmek elimizde. Herkesi organize sanayi seferberliğine davet ediyorum. Kayseri'de kurulacak yeni organize sanayi bölgesinin Bünyan'a yakışacağına inanıyoruz.